Dur, gizlenme. Tamamlaman gereken bir görev var.
Ne?
Her saklandığını gördüğünde bir Simpson'a dönüşecekler.
Bu kolay olacak.
Burada beni kimse bulamaz.
Burası iyi bir saklanma yeri gibi görünüyor.
Bu dahiyane bir fikirdi.
Ben sarı olamam.
Bu şimdiye kadarki en iyi saklanma yeri.
Bu saklanma yeri harika.
Herkesi bulmak için 60 saniyeniz var. Yoksa sonsuza dek yasaklanacaksınız.
Hızlı olmam gerek. O buz bloğu az önce hareket etti mi? Bu şüpheli görünüyor. İlk olan bitti. Burada neden iki yatak var? Seni yakaladım Aurora. Kahretsin. Acelim var. Fazla zamanım kalmadı. Altıma yapamam.
Dostum, üstüme işedin.
Bir saniye. Bu çöp kutusu hep burada mıydı? Aslında böyle daha güzel görünüyorsun Tina. Şimdi tek yapmam gereken Jesse ve Lou'yu bulmak. Ne? Bu çiftlikte ne zamandan beri mutant bir tavuk var? Bu aptal acemi nereye saklanırdı? Sadece 10 saniyem kaldı. Biyografi bağlantıma tıklayarak birçok inanılmaz modun indirilmesine başladığım iyi bir şey. Herkes indiriyor. Bekle. Deli miyim yoksa o ağaç atom bombası mı osurdu? Son anda kazandım.
Knoxy kazandı mı yoksa süresi mi doldu?